Griezmann'ı silmeyen eşek evladı olsun ya. Griezmann'ı.
Bile bağırıyorum. Elinde değnek olan üst komşumu dis.
Başla artık.
Heyecanlandım bir dakika. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hakan. Bugün Yasir'le birlikte futbol maçı yapacağız. Cezayı belirlemedik. Öylesine yapacağız işte. Evet, başla. Hadi bakayım.
Patladım.
Oh man, oh man. Takımları göstermedim çünkü maç başladıktan sonra açtım videoyu, o yüzden. Hadi, hadi. Haaland. Hadi be. İyi çıktık ya. Konuş artık.
Ya. Oğlum ne konuşacağım, daha hiç pozisyon yapamadım ki.
Ne olacak? Oğlum illa pozisyon yapınca mı?
He.
Tamam.
Oğlum, Instagram'dan mesaj geliyor.
Hadi Bellingham. Oha. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi. Of. Dida ya. Kalesi Dida arkadaşlar. Lan yanlışlıkla iptal ete bastık. Şimdi David Beckham. Beckham. Şöyle vur.
Faul.
Ne faul birader.
Oha.
Petit. Cafu ve gol.
Üstüme iyilik, sağlık a dostlar. Ceza rap yapar çok kötü postlar.
Cafu, Cafu, Cafu.
Bokslarınıza bak ama alın afoslar. Dostlarınıza yakın olun abekozlar. Elimize geçti neredesin?
Diye almam lazım galiba.
He, özür dilerim. Neymar.
9.
İşte bu, işte bu. Korktum yani yok ile gol atacağım diye.
Niye karşılamıyorsun lan sen beni? Zibidi. Anayım ben. Anayım ben.
Hayır. Yes be.
Hayır ne? Yes be ne be? Ne? Karşındaki gerizekalı mı? Çok ayıp. Hiç yakışıyor mu anneciğim sana öyle şeyler? Aptal mı?
Annem videodayım ya.
Aptallarla mı oynuyorsun? Aptallarla mı oynuyorsun?
Ya annem ne alakası?
Hiç yakışıyor mu? Hem milletle oynar hem de arkalarından aptal gerizekalı denir mi oğlum?
<laughs> Arkadaşlar
Onlar seni adam yerine koymuş. Seninle oyun oynuyorlar.
annem kışkırtıyor beni. Annem susar mısın?
Göt müsün oğlum sen?
Hayır. De Bruyne. Beckham. Del Piero. Puh sizin. Hayır.
Yapalım dersler.
Beckham bugün atacak galiba pas.
Ödevler. O duyuyor beni. Niye tepki vermiyor?
Konuşmuyor bilmiyorum.
Demek o da mallığın zirvesinde senin gibi.
De Bruyne. Abi nasıl geçmedi?
Allah.
Çok güzel be işte defans birader.
Sen ne örüyorsun ya?
Çalışırım.
Beckham. Beckham hadi.
Benim ben Benim bildiğim o gibi işler masa üzerinde olur.
Hı.
Haaland.
Alanlar ya.
Haaland çok güzel sayıldı. Çok kötü bir pas.
Ya bu işkence için iyi bir şey. Şöyle yap.
Ulan vurdum ya.
Yapırt.
Babanın kasıklarına kasık. Gittiniz mi doktora? Ne dedi?
Babama sorsana ya.
Yorke de var ya.
Konuşmuyorum ben onunla.
Ha? Ha.
Konuşmuyorum ben onunla.
Hayır ya, hayır ya. Ya böyle bir şey ya. Nasıl oğlum? Benim gol atacağız zannettim.
Ha, aman Hakan diyorum. Messi abi çaktı.
Neymar. Haaland. Mal. Hadi Neymar ya. Bu arada üçlü defans oynuyorum ya.
Atacağız bu arada. İkinciyi merak etme.
Bakacağız, göreceğiz.
Hatta attım bile. 3 dakikada 2 gol yemek fark.
Saldım.
Hayır.
Cafu geldin paslaşmanın içine. Abi defans niye yok ya?
Bir tane daha koy o zaman. Abo pazar. Ana.
Hadi.
Bunu nasıl atamadık biz?
Ya Bellingham ver artık ya. Yeter ya.
Yorke'ye atacaktım.
Ne? Lan ne oluyor?
Yok.
Offside. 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 Ya ben kamerayı değiştirmek istiyorum ama olmaz. <clears throat>
Okey ay. Hakan da kaleye şutu yok.
Saldım oğlum.
Aynen ya. Şimdi dayı bakayım. Tabii.
Oğlum direkten çıktı. Beckham Beckham'a karşı. Hadi oğlum.
Kafa oynatmaz.
Vur lan. Puh kafanı.
Ne oluyor?
Ya böyle bir şey yok ya.
Ekmeğimiz var mı?
Var.
Hadi.
Çiğ köfte kaldı mı? Kim ne yedi? Sen?
Hakan bir sıfırdan
Lafım yok abi, mal bunlar.
Oha hocam.
Ne o? Ya abi bu mal ya. Bildiğin mal ya. Arkası dönüp nasıl pas vermiyor ya? 100 birlik adam 70'lik gibi davranıyor ya.
Word.
Oğlum
Lan oğlum yanlış mı yaptım?
Rashford'un bu kartı ne zaman oyuna geldi la? Ben niye hatırlamıyorum?
Bayağı eski. 22'de mi ne geldi?
He. Hadi la hadi ya. Allah 2 saattir yatıyor ya. Hop. Bir daha.
Offside.
Vur lan. Ya oyun kasıp duruyor. Koş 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 Beken.
Ya Rashford.
Hadi hadi. Lan hadi ya alın artık ya.
Hakan dörtledim. Bunu atacaksın ama Oze.
Atacağım tabi.
Rezil olmamak için bir iki tane oyuncu değişikliği.
Getiriyor.
Peki mi? Uy.
Hoşuma gidiyor.
Hadi be.
Ya bak abi 100 birlik adam nasıl pas veriyor, çıldıracağım ya.
Hakan senin internetin çekmiyor.
Vur lan. İnternet tabi çekmez.
Bak bak.
Nasıl ya nasıl?
Hakan sen bana ceza sahası dışından gol at.
Tamam lan. Yavaş ata. Ya abi nasıl vuramıyor kafa ya?
Oha çalım da yapamıyor.
Ya yemin ediyorum bilerek gidiyor sana bak çıldıracağım. Söveceğim ha. Hadi. Bir daha. Koş Grizu ya. Abi ayak pası çok kötü peste ya.
Yo.
Ya şunu attı abi pasını abi bak. Lan ataktayız ne bitiyorsun ya?
<laughs>
Ağzına bastım.
Arkandayım evet.
Hadi lan. Dur lan.
Ben bir oyuncu değişikliği yapacağız. Başla. Yok ya.
Kafanı. Annem sesleniyor. Ya kafanı ya, kafanı ya abi.
Oh.
Kaç lan bu Dida?
100.
Benimki 101, 7 gollere bak.
Lan 5 oldu lan 5 oldu. Hakan 1-0'dan 5-1 de olmaz ya. İçinden geçiyor. Oğlum benim takımın adı niye Alan FC lan?
<laughs>
Sanırım telefonum arabada kalmış. Gidebilir misiniz? Durmaya dursun önemli değil de şimdi biri görür Allah korusun camı kırar telefonu alır falan.
Hadi ya alın artık, yeter vallahi yeter ya.
Ya Reşat koşsana ya.
Abi yeter ya, başlayacağım ayapasanıza şimdi, ananızı var ya.
Lan ona değil.
Abi alamıyorlar, çıldıracağım ya.
Hakan dayı sakin ol.
Oha.
Hiçbir şey yok ya.
Messi'ye bir de ya, Messi'ye ya.
Messi. Hangi Messi?
101.
Benimki de 101.
Hayır Messi seviyorsun ya, Messi'ye yaptın o yüzden söyledim.
Ha.
Lan Messi ne yapıyorsun ya? Şey Grealish. Ayağını koyacak alacak top izliyor ya.
Of Hakan pazarda. Ya Griezmann ne yapıyorsun?
<laughs>
Bak ya bu hakem kör.
Lan ne var ya? Ya abi sen nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Şav Griezmann ananı avradını yemin ediyorum bak söveceğim artık. Allah Allah.
Ersan dur daha ben 6. atacağım oğlum, sakin ol. Şu çalımı bir atabilirsin. Atacağız 6. da.
Hadi la. Subhanallah. David Beckham.
Oha ama bu da faul değilse.
Ya abi şu pasla bir geçsin ya. Uf. Ya abi yeter. Ya sen evim. Ya Petit biz vallahi küfür edeceğim bak ya. Beckenbauer nereye gidiyorsun ya?
Mesela.
Oha ya. Bir tane ayak koyun la.
<laughs>
Ya Beckham. Kime atacağız, adam yok ki. Dida'nın eldivenlerinin anasını avradını yedi ceddini sülalesini gelmişini geçmişini.
Ya Hakan. Ben ne dedim?
Allah bu ne ya? Abi sen vallahi ha!
Video başlığı çıktı. Dida Prime açtı.
<laughs>
Uf. Hocam oha.
Lan ne oha vas. Ya Griezmann koş bak koş, sana yürü diyen yok.
Oğlum.
Adam pipisiyle aldı ya. La hadi.
Puh Griezmann, senin ananı bacını şimdi söveceğim bak.
Hocam.
Ya ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Ya ne offside ya.
Çıldıracağım, yemin ediyorum kafayı yiyeceğim. Telefonu vereceğim, bir şey yapacağım. Abi yemin ediyorum abi pasları çok kötü ya. Ben...
Yok koşsan oğlum.
Hadi.
Lan oğlum.
Ona attıysam 7 sülalem beni şuradan şuraya bak. Şuradan şuraya. Şap şap.
Ananı oğlum. Sonunda gol atabildim Hakan.
Sonunda ya. Vallahi bu ne ya?
Hocam bak Beckham tutuyor. Hadi lan Gabriel.
Ya nasıl Griezmann ya? Soktum çocuğu. Ya Messi. Anneni söverim senin bak.
Of pası gördün mü?
Oğlum ben yukarıdan atmıyorum ya.
Hocam yani şu faullerin birini bugün vereceksin herhalde.
<laughs> Oğlum ne faali la? Bak söverim ben bunları. Harbi pis söveceğim bak.
Rodri niye su veriyor? Hocam bitir.
Atsam ne oldu amına?
Bitir artık.
Ya abi sen Griezmann'ı silmeyen eşek evladı olsun ya.
Oğlum.
Griezmann'ı. Sus ya.
Hadi hadi kapat ağlama.
Bir daha atacağız.
Çekiyor.
İki maç yapacağız.
Hayır oğlum benim işim var.
Abi ne işin var?
Görüşürüz.
Ne?
Hadi görüşürüz.
Tamam hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar video bitti. Kendinize iyi bakın. Bye.